Cumhuriyet Merkez Bankası adına. Türkiye'de biliyorsunuz iki bin bir krizinden sonra kamu borcunun gayri safi hasılaya oranı yüzde doksanı aşmıştı. Eğer hiçbir tedbir alınmasa ve o şekilde yüzde doksanın üzerinde kalsaydı o tarihten bugüne kadar geçen süre içerisinde Türkiye'de gayri safi hasıla bugün yedi yüz yetmiş iki milyar dolar yerine yedi yüz milyar dolar olacaktı. Dolayısıyla yetmiş milyar dolarlık bir kayba uğrayacaktık eğer bu mali disiplini biz Türkiye olarak sağlayamasa idik. Bu şekilde hesap yapınca rakamlar gerçekten çok etkileyici rakamlar oluyor. Bugün dünyada bir kamu borcu problemine doğru gidiyoruz. Pek çok ülkede bu problem açığa çıktı. Bilinen örnekler var. Avrupa'da özellikle çok konuşulan örnekler var. Bir de konuşulmayan örnekler var. Oralarda da kamu borcu hızla artıyor. Dolayısıyla bütün ülkelerin burada biraz dikkatli olmasında fayda var. Çok kısa vadede ben ekonomiyi destekleyeceğim, biraz kamu harcamalarını arttırayım, biraz vergileri azaltayım demek kısa vadede saman alevi gibi kısa bir etki yapabilir ama onun uzun vadeli olumsuz etkilerini kamu borç yükü açısından, finansal istikrar açısından uzun vadeli olumsuz etkilerini hiçbir zaman hiç kimsenin aklından çıkarmaması gerekir.